Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aslında bugün değil, bir haftalık bir sürecimiz olacak. Bu bir haftalık süreçte arkadaşlar ölü yaprağı tam öğrenmeye çalışacağız. Kardeşim ve ben. Arkadaşlar bugün birinci günden başlıyoruz. Haydi videoya geçelim. Bu arada ilk başta kardeşim vuracak. O vurmayı çok istedi. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar biz gelmeden önce şu kardeşimle beraber çok video izledik. Ölü yaprak nasıl vurulur falan. Ve bugün de deneyeceğiz. Aslında yedi günlük bir süreçte deneyeceğiz. Kardeşim şimdi vurmaya hazırlanıyor. Güzel gitti top. Ölü yaprak gitmese de çok güzel gitti. Doğru açıyı vurmaya çalışacağız. beş tane o, beş tane ben vuracağım arkadaşlar birinci günde. Ve sonra videomuzu bitirmeyiz. Bir yarış yaparız. En çok gol atan yarışı. Sonra videomuzu bitiririz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kardeşim. Onun da ilk video deneyimi. Açıyı verecek. Arkadaşlar doğru açıyı vermek çok önemli ölü yaprakta. Geliyor. Bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar her şut gol olacak diye bir şey yok. Futbolda bu var. Arkadaşlar şimdi kardeşim üçüncü şutunu çekmek için hazırlanıyor. Çok güzel bir şut çekti. Kaleci de aynı güzellikte kurtardı. Evet arkadaşlar dördüncü şut çekmek için hazırlanıyor. Kardeşimin adı bu arada Rüzgar. Bu sefer kötü oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Her şut gol olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Daha hiç gol atmadı. dört şutla sıfır gol. Beni yenmek için imkansız bir oran. Ne bilirsiniz. Belki de ben de kaçırırım. Geliyor. Çok güzel vurdu. Gol olmadı. Ama hiçbir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ben geçiyorum.
Büyük kaleye oldu.
Haydi görüşürüz. Arkadaşlar kardeşimin şutları bitti. Sıra bende. Siz artık yorumlarda belirtirsiniz. Nasıl olmuş? İyi mi olmuş diye. Haydi benim şutlarıma geçelim. Topu ayarladım. bir, iki, üç, dört, beş adım. Geriye bir adım da sola gitmemiz lazım arkadaşlar. Ölü yaprağı güzelce vurmamız için. Ve arkadaşlar ölü yaprakta ayağımızın burasıyla topun şu tarafına arkadaşlar vurmamız lazım. Şu tarafına. Şimdi ayarlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Geldi. Haydi.
Ölü yaprak gitmedi. Arkadaşlar zaten ölü yaprağı hemen öğreneceğiz diye bir şey yok. Yeni başladık ölü yaprak öğrenmeye. Zaten arkadaşlar diğer YouTuber'lar da hemen öğrenmedi. Biz de arkadaşlar hemen öğrenemeyiz tabii ki de. Yavaş yavaş oldu. Herkesin yaptığı gibi. Zaten artık bir zamandan sonra, bir altıncı günden sonra bütün şutlarımız ölü yaprak gidecek. bir, iki, üç, dört, beş. Biraz da sola. Alıştığımız için bütün şutlarımız ölü yaprak gitmeye başlayacak. Geliyoruz. Gördüğünüz gibi ölü yaprak gitti. Kalecinin üzerine gitti ama ölü yaprak gitti. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Üçüncü şutumuzu da bitirdik. Arkadaşlar şimdi dördüncü şutumuzu çekeceğiz. Beşinci şuttan sonra kardeşimle bir yarışma yapacağız. Çok güzel gitti. Yerden ölü yaprak gitti. Ama kaleci harika uzandı. Kaleci küçük kuzenimiz arkadaşlar. Çok da iyi bir kaleci. Başarılı bir kaleci. Şimdi arkadaşlar üstümüzü düzeltelim. Geliyoruz. Hiç sıkıntı yok. O da beşte sıfır gol. Ben de beşte sıfır gol. Arkadaşlar ölü yaprağı dediğim gibi alışacağız. Şimdi bir yarışmamız olacak. Kazanana karam alacağız. Haydi arkadaşlar yarışmaya geçelim. Arkadaşlar bu yarışmamız yine ölü yaprak olacak. Ama bu sefer arkadaşlar daha yakından vuracağız ve topu arkadaşlar bu sefer sürüp vuracağız. Şu gördüğünüz yerden şu şekilde geçireceğiz. Bakacağız kaleye, buraya gitmek yok. Vuracağız. İster gol olur ister gol olmaz. Kazanan da ikimiz arasından eti karan alacağız bakkaldan. Haydi arkadaşlar videomuza gel. Arkadaşlar yarışmanın ilk beş şutunu ben vuracağım. Haydi başlıyorum. Alta gitti. Hiç sıkıntı yok. Birinci şutumuz alta gitti. İkinci şuttan devam edelim. Çok güzel gitti arkadaşlar. Ölü yaprak da gitti. Arkadaşlar ikinci şutumuzun harika bir golle, ölü yaprak bir golle kapatmış olduk. Sıra üçüncü şutta. Burada atarsam iki gol sayısın mı?
Sayılsın.
Yok.
Yerden ölü yaprak gitti arkadaşlar. Ama gol olmadı. Şimdi arkadaşlar üçüncü, dördüncü şutumuza geçiyoruz. Devirdik. Çok güzel bir gol daha. Ölü yaprak. Harika. Harika gitti top. Şunu da takalım arkadaşlar. Şu an beş dörtte iki yaptık. Son şutumuza geçelim. Ve ardından kardeşim şutlarını çekmeye başlasın. At. Evet arkadaşlar, hazırlandım. Geliyorum. Oo! Harika gitti. beşte iki yaptık arkadaşlar.
Beşte iki.
Son şut harika bir ölü yaprak gitti. Tam da direkt doksanı. Haydi arkadaşlar, ben beşte iki yaptım. Kardeşim de o diğer şutlarını beş şutu yapmak üzere geçecek. Haydi kardeşime geçelim. Arkadaşlar şimdi sıra kardeşimde. Ben beşte iki yaptım. Daha demin de dediğimiz gibi kazanla Karam alias Eti Karam. Haydi başlayalım. Çok güzel sıyrıldı. Çok güzel vurdu ama kaleci harika kurtardı. Arkadaşlar kardeşim ikinci şutunu atmak üzere geçiyor. Yine aynı güzellikte sıyrıldı. Vurdu, out oldu. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar üçüncü şutunu çekiyor. Çok güzel gitti. Çok güzel de bir gol attı. Öyle yaprak gitmedi. Olsun. Ama çok güzel bir gol attı. Zaten arkadaşlar bu gün bir olduğundan dolayı daha çok şutumuz olacak. Daha çok ölü yaprağımız olacak. Gün bir olduğundan dolayı çok normal aslında bu şutlar çekmemiz. Dördüncü şutu out. Diğer üst direk. Olsun.
Bu sefer öyle yaprak gitti ama
Hiç sıkıntı yok. Ölü yaprak gitti. Ama üst direğe gitti. Hiç sıkıntı yok. Dörtte bir. Sıyrıldı. Vurdu.
gitti öyle yaprak.
Harika kurtardı kaleci. Harika kurtardı.
Bu sefer öyle yaprak gitti.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kardeşimle ben bir yarışma yaptık. Yarışmanın kazandı ben oldum. Şimdi Karam almaya gidecek. Arkadaşlar kendisi de şimdi üzgün. Ama aynı zamanda da sonuçta ölü yaprak gittiğinden dolayı biraz da sevinçli. Kanalımıza ve videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Kardeşim de demek istediği yer varmış.
Arkadaşlar ne olur bu, bu videomuz çok güzel oldu, ne olur ee, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.